Venüs Aslan burcunda olan kişiler, aşk, ilişkiler ve değerler konusunda tutkuyu, dramayı, beğenilmeyi, cömertliği ve gösterişi seven bir yapıya sahiptirler. İşte Venüs Aslan burcu özelliklerinin detayları. Aşk ve ilişkilerde Venüs Aslan. 1. Beğenilme ve takdir edilme isteği. Venüs Aslanlar için ilişkilerde en önemli şeylerden biri beğenilmek, takdir edilmek ve ilgi odağı olmaktır. Partnerlerinden övgü, hayranlık ve bolca iltifat beklerler. Ne kadar çok sevildiklerini ve değerli olduklarını hissettikçe o kadar mutlu olurlar. 2. Dramatik ve tutkulu aşklar. Aşkı büyük bir tutku ve drama ile yaşarlar. İlişkilerinde heyecan, gösteriş ve bolca romantizm ararlar. Sıradan veya sıkıcı ilişkiler onlara göre değildir, her zaman bir parça şov beklerler. 3. Cömert ve verici. Sevdiklerine karşı son derece cömert ve vericidirler. Partnerlerini şımartmayı, onlara pahalı hediyeler almayı ve özel sürprizler yapmayı severler. Ellerinden gelenin en iyisini sunmaktan çekinmezler. 4. Sadakat ve koruyuculuk. Birine aşık olduklarında çok sadık ve bağlı olurlar. Sevdiklerini korumak ve onlara sahip çıkmak konusunda gurur duyarlar. İlişkilerinde güven ve istikrar ararlar. 5. Gururlu ve onurlu. İlişkilerinde gururlu ve onurlu bir duruş sergilerler. Kırılmaktan veya küçük düşürülmekten hiç hoşlanmazlar. Saygınlıklarına çok önem verirler. 6. Çocuksu ruh ve eğlence. İçlerinde her zaman çocuksu bir ruh taşırlar ve ilişkilerine eğlence katmayı severler. Oyun oynamaktan, şakalaşmaktan ve hayatın tadını çıkarmaktan hoşlanırlar. 7. Flörtöz olabilirler. İlgi çekmeyi sevdikleri için doğal olarak flörtöz bir yapıya sahip olabilirler. Ancak bu genellikle masum bir iltifat arayışından ibarettir, ciddi bir sadakatsizlik anlamına gelmez. Genel kişilik özellikleri. 1. Özgüvenli ve lider ruhlu. Genellikle yüksek özgüvene sahiptirler ve liderlik rolünü üstlenmekten çekinmezler. Ortamın merkezinde olmayı ve dikkatleri üzerlerine çekmeyi severler. 2. Canlı ve neşeli. Hayata pozitif bir bakış açısıyla yaklaşırlar ve çevrelerine neşe saçarlar. Enerjileri bulaşıcıdır. 3. Gösteriş merakı. Güzel ve kaliteli şeylere düşkündürler. Kendilerine ve çevrelerine iyi bakmayı, dikkat çekici ve estetik bir tarz benimsemeyi severler.
4. Sanatsal yönler. Yaratıcılıkları ve ifade yetenekleri güçlüdür. Sanat, tiyatro veya performans gerektiren alanlarda başarılı olabilirler. Zorluklar. Bazen kendi ihtiyaçlarını ve arzularını partnerlerinin önüne koyma eğiliminde olabilirler. İlişkide her zaman ilgi odağı olmayı beklemeleri sorun yaratabilir, küçük bir olayı bile büyük bir drama haline getirme eğilimleri olabilir, bu da ilişkilerde gerilime yol açabilir. Gururları incindiğinde affetmekte zorlanabilirler ve bu durum ilişkilerde kalıcı hasara neden olabilir. Cömertlikleri zaman zaman savurganlığa dönüşebilir. Bu da finansal konularda sorunlara yol açabilir.